Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine bu hafta Türkiye savunma sanayinde ne gibi gelişmeler yaşanmış bunları konuşacağız. Tabii biliyorsunuz bu hafta içerisinde Kıbrıs'ta bir Teknofest etkinliği düzenlendi ve genellikle savunma sanayi firmaları bu etkinlikteler. Dolayısıyla çok fazla bu hafta içerisinde bir gelişme yaşanmadı. Bu hafta içerisinde işte Aselsan'la ilgili bir büyüme haberimiz var. Büyümesini sürdürdüğüne dair bir haberimiz var. Bunun yanında TUSAŞ Genel Müdürü'nün açıklamaları mevcut. Sonrasında yine STM ile ilgili çeşitli haberlerimiz mevcut. Ve biliyorsunuz bu haftanın başında Baykar ve Leonardo işbirliği ile ilgili bir gelişme yaşandı. Bunu konuşacağız. Sonrasında da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yayınlanan bir yayın var. Bu yayının içerisinden 2030 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi başlıklı makaleyi ele alacağız hep birlikte. Vakit kaybetmeden bölümümüze geçebiliriz. Öncelikle Aselsan'la ilgili olan haberimizden başlayalım. Türkiye'nin savunma sanayi devlerinden bir tanesi Aselsan biliyorsunuz 2025 yılının ilk çeyreğinde istikrarlı büyümesini sürdürdü. Şirketin hasılatı geçen yılın aynı dönemine göre reel olarak %9 artarak 22.8 milyar TL'ye ulaştı. Bu başarıda hava savunma, radar, elektronik harp ve haberleşme sistemleri gibi çok çeşitli yelpazelerde teslimatlar gerçekleşti. Aselsan Ar-Ge'ye en fazla yatırım yapan Türk şirketi olarak bu alandaki harcamalarını %33 arttırarak 250 milyon dolara çıkardı. Yatırım harcamaları ise %70 artış gösterdi. Tüm bu artışlara rağmen Aselsan finansal borçlarını %8 oranında azaltmayı başardı. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol'a göre bu rakamlar şirketin güçlü yönetimi ve yüksek teknoloji odağıyla elde ettiği doğal sonuçlar. Şirket 2024'te BIST 100'ün en değerli 6. şirketiyken şu an listenin zirvesinde yer alıyor. İlk çeyrekte Aselsan Hisar O teslimatını tamamladı. Gözde güdüm kitini Akıncı'dan başarıyla ateşledi ve Göksur hava savunma sisteminin ilk atışını gerçekleştirdi ve biz de bunları zaten konuşmuştuk. Yurt dışı siparişlerinde %220 artış sağlanırken imzalanan yeni sözleşmeler 1.5 milyar dolara ulaştı. Bunların 372 milyon doları ise ihracat kaynaklı olduğunu söylemeliyiz. Yüksek teknolojiye, milli üretime ve ihracata odaklanan Aselsan şirketi Türkiye'nin küresel savunma sanayi gücü olma yolunda emin adımlarla ilerliyor diyerek bir sonraki haberimize geçiş yapabiliriz. Bir sonraki haberimize TUSAŞ'tan yine Kıbrıs'ta düzenlenen Teknofest'te açıklamalarda bulundu. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu ANKA-III ve HÜRKUŞ-2 projeleriyle ilgili. ANKA-III ve HÜRKUŞ-2 projelerinde Son durum ne? Demiroğlu Anka 3'ün iki prototiple testlerine devam ettiğini, bu testlerin yıl sonuna kadar tamamlanacağını ve 2026 yılında ilk teslimatların yapılmasının planlandığını belirtti. Hürkuş 2 ise 2025 sonuna kadar 10 adet teslimat hedefleniyor. Kalifikasyon ve görev testleri süren bu uçağın bu yıl içinde teslimata hazır hale gelmesi de bekleniyor aynı zamanda. Demiroğlu ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne de yapılan teslimatların ihracat potansiyelini ciddi şekilde artırdığını vurguladı ve bununla birlikte Hürjet ve Hürkuş'a olan uluslararası ilgiyi de örnek gösterdi. Yine TUSAŞ'tan bir diğer haberimiz, bir diğer platformumuz Hürjet'le ilgili. Yine Demiroğlu bu kapsamda, bu Teknofest kapsamında Hürjet'in iki prototiple bugüne kadar yaklaşık 200 sorti gerçekleştirdiğini ve test uçuşlarını hız kesmeden devam ettiğini belirtti. Demiroğlu Türk Hava Kuvvetleri için 16 adet Hürjet üretiminin başladığını belirtti. Bu yıl içinde yeni siparişlerin de alınmasının beklendiğini söyledi. Hürjet'in NATO eğitim uçağı olma hedefi doğrultusunda yurt dışı görüşmelerin sürdüğünü de vurguladı. Ayrıca Hürjet'in uçak gemilerine iniş kalkış yapabilecek özel bir versiyonu içinde çalışmaların sürdüğünü belirtti Demiroğlu. Bu konfigürasyonun ilk teslimatlardan sonra deniz kuvvetlerine sunulacağını da ifade etti. Yine TUSAŞ'tan haberimiz Kaan'la ilgili. Yine Demiroğlu bu yıl içinde iki ayrı Kaan prototipinin uçuşa hazır hale geleceğini duyurdu. İlk prototipin test uçuşlarına yıl sonunda başlanması, ikinci uçağın ise 2025'in ilk yarısında havalanması hedefleniyor şeklinde açıklamalarda bulundu. Fakat tabi bunların hepsi net değil, değişebilir, tarihler ötelenebilir. Ekibin çalışmasına, güncel gelişmelere göre çeşitli değişimler, ertelemeler söz konusu olabilir bu planlanan bu uçuşlar konusunda. Demiroğlu ayrıca Kaan ve Hürjet'te kullanılan F-404 ve F-110 motorlarının tedarikinde herhangi bir sorun yaşanmadığını vurguladı. Öte yandan Kaan'ın yerli motoru için TR Motor ve TEİ işbirliğiyle yürütülen geliştirme sürecinin de 2030'lu yılların başında tamamlanması bekleniyor. TUSAŞ'ın milli havacılık vizyonunda önemli bir adım, Türkiye'nin aynı zamanda milli havacılık vizyonunda önemli bir adım olan Kaan'ımız planlandığı şekilde ilerlemeye devam ediyor diyebiliriz. Bir diğer haberimiz de STM'den. STM RF arayıcı başlıklı KARGU vurucu İHA'sını başarıyla test etti. Geliştirme süreci devam eden KARGU daha önce anti personel görevlerinde kullanılan bir platformken son olarak RF arayıcı başlık entegre edilerek yeni bir yetenek kazanmış oldu. STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz, RF arayıcı başlıklı Kargu'nun gösterimlerinin yapıldığını ve satışların yakın zamanda başlayacağını duyurdu. Bu yeni özellikle birlikte Kargu'yu daha etkin bir hale getirdi.
Hedef sistemlerin RF yayını yaparken yerlerini tespit etmeyi de mümkün kılıyor aynı zamanda. Kargu'nun RF arayıcı başlık entegrasyonu hava savunma sistemleri gibi stratejik unsurları hedef alıyor. Bununla birlikte önemli bir adım daha atmış oluyor. Bu yenilik özellikle elektronik harp alanında çok büyük bir karşı tedbir olarak öne çıkıyor. Yine STM'den olan bir haberimizde Kamikaze FPV İHA hamlesi diye geçiyor. Yerli Kamikaze FPV İHA için çalışmalar hızlandırıyor STM. Yine STM Genel Müdürü Güleryüz FPV dronların müşterileri tanıtımını yaparak başarılı sonuçlar aldıklarını duyurdu. Güleryüz bu yeni teknolojinin lansmanının çok yakın olduğunu belirtti. Çok özel mühendislik çözümleriyle geliştirilen bu FPV drone, yani biliyorsunuz FPV drone dediğimiz şey First Person View diye bir ifadenin kısaltması aslında bu FPV. İşte uzaktan kumandalı arabalar, işte uzaktan kumandalı helikopterler gibi çalışıyor. Bunun drone versiyonu. İşte kullanıcı tek bir kişi kullanıyor. Ya gözlük takıyor elinde işte kumandasıyla birlikte ya da bir monitör ya da bir bilgisayarın başında bunu kontrol ediyor. Aynı bir oyun oynarmış gibi aslında. Siz bilgisayar başında ya da gözlükle birlikte oyun oynarken elinizdeki kumandayla bu drone'u kontrol edebiliyorsunuz. Yani bu tür işte ufak dronlara FPV drone deniyor. İşte bu FPV drone dediğimiz şey kullanım kolaylığı ve elektronik harbe dayanıklılık gibi önemli avantajlar sunacak. Güleryüz bu drone'un özellikle Ukrayna-Rusya savaşında gözlenen FPV dronlardaki sorunları gidereceğini vurguladı. STM'nin bu yeni teknolojisi sahada edinilen deneyimler ve ihtiyaçlara yönelik çözümlerle geliştiriliyor tabii ki. Ayrıca fiber optik kablo gibi de opsiyonlarla da donatılacak diyebiliriz ve bu da bir başka yenilik olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer haberimiz yine bu haftanın başlarında gerçekleşmişti. Türkiye'nin lider SİHA üreticisi biliyorsunuz Baykar'la İtalya'nın savunma devi Leonardo arasında stratejik bir işbirliği resmiyet kazanmış oldu bu hafta içerisinde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İtalya Başbakanı Meloni'nin katılımıyla birlikte Roma'da düzenlenen törende Mart ayında imzalanan mutabakat zaptı yeniden teyit edilmiş oldu. Belgeler karşılıklı olarak teslim edildi. İki şirket yüksek teknoloji alanında ortak üretim yapmayı ve Avrupa pazarına güçlü bir çıkış gerçekleştirmeyi hedefliyor. Mart ayında imzalanan mutabakat zaptı yeniden teyit edildi. Belgeler karşılıklı olarak teslim edildi. İki şirket yüksek teknoloji alanında ortak üretim yapmayı ve Avrupa pazarına güçlü bir çıkış gerçekleştirmeyi hedefliyor. Baykar'ın operasyonel SİHA tecrübesi ve yapay zeka uzmanlığıyla birlikte Leonardo'nun görev sistemleri ve Avrupa havacılık sertifikasyonlarındaki deneyimiyle birleşiyor. Stratejik işbirliği sadece SİHA üretimi için değil, aynı zamanda elektronik sistemler, faydalı yük, komuta kontrol altyapısı ve entegre görev sistemlerinde kapsayacak bir işbirliği olduğunu söyleyebiliriz. Ortak girişimin İtalya'daki 4 farklı şehirdeki tesislerde faaliyet göstermesi de planlanıyor aynı zamanda. İtalya Başbakanı Meloni işbirliğini tüm Avrupa için yeni fırsatlar olarak nitelendirdi. Bu ortaklık Türk savunma sanayisinin küresel alandaki etkisini daha da artıracak önemli bir adım olarak da görülüyor diyebiliriz. Bu hafta içerisinde gerçekleşen bir diğer gelişme ise Türkiye'nin nükleer denizaltısı ile ilgili. Türkiye savunma sanayi alanındaki iddialı adımlarına bir yenisini daha ekliyor diyebiliriz bu gelişmemiz için. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu Warships International Fleet Review dergisine verdiği röportajda Türkiye'nin nükleer denizaltı hedefini resmen doğruladı. Milli Denizaltı Projesi MİLDEN'in inşası Gölcük Tersanesi'nde başlamış durumda. Bu platformlar yalnızca Türkiye'nin stratejik ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayacak, aynı zamanda ihracat potansiyeli de taşıyacak. Tatlıoğlu'na göre Milden'den sonra hedef nükleer güçte çalışan denizaltıların üretimi. Böylece Türkiye denizaltı inşa kabiliyetini yeni bir seviyeye taşıyacak. Ayrıca TF-2000 Hava Savunma Muhribi projesiyle deniz kuvvetlerinin modern tehditlere karşı savunma kapasitesi de önemli ölçüde artacak. Türkiye'nin bu büyük hedefi ise dünya çapında ilk 5 deniz hava gücünden biri haline gelmek ve Akdeniz'den Pasifik'e kadar kesintisiz bir stratejik varlık göstermek olarak da nitelendirilebilir diyebiliriz. Bugün son olarak ele alacağımız gelişmemiz aslında bir haber olarak değil de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Anahtar adlı bir dergide Nisan 2025 sayısında yer alan bir makale ile ilgili olacak. Bu yayını kısaca tanıtmak gerekirse Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü'nün aylık yayın organı olarak nitelendirebiliriz bunu yayını. Bu yayın içerisinde yer alan makalenin başlığı ise 2030 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi. Şimdi öncelikle bu belge Türkiye'nin 2030 yılına kadar sanayi ve teknoloji alanında atmayı planladığı adımları, ulaşmak istediği hedefleri ve uygulayacağı politikaları detaylarıyla ortaya koyuyor. Birçok tablo, birçok sayı yer alıyor bu belge içerisinde. Hep birlikte gelin bu stratejinin ne anlama geldiğine ve geleceğimizi nasıl şekillendireceğini birlikte bakalım. Öncelikle bu stratejinin temel amacı şu: Türkiye'yi yüksek teknoloji üreten, katma değeri yüksek ürünler geliştiren ve dünya pazarlarında söz sahibi olan bir ülke haline getirmek. Yani artık sadece üreten değil, aynı zamanda tasarlayan, geliştiren ve ihraç eden bir ülke olma hedefi söz konusu diyelim. Belge içerisinde yer alan stratejinin belirlediği bazı temel hedefleri şöyle sıralayabiliriz. Birinci madde olarak imalat sanayisinde teknolojik dönüşüm. Yani Türkiye daha çok yüksek teknolojiye dayalı üretim yapmak istiyor şeklinde söyleyebiliriz birinci madde. İkinci maddede ise Ar-Ge ve yenilikçilik kapasitesinin artırılması olarak söyleyelim. Şu an gayri safi yurt içi hasılanın %1.8'i Ar-Ge'ye gidiyor. 2030'da bu oran %2.5 olacak. Yani araştırmaya, buluşa, yeniliğe daha çok yatırım yapılacak diyebiliriz. Üçüncü maddede ise ihracatın kalitesini arttırmak geliyor.
Hedef yüksek teknoloji ürünlerinin toplam ihracat içindeki payını %4'ten %15'e çıkarmak. Yani 2030'da %15'e çıkmak hedefleniyor. Bu Türkiye'nin teknoloji ihraç eden bir ülke olması anlamına geliyor. Dördüncü maddede ise yeşil dönüşüm. Yani sanayide enerji verimliliği artırılacak, karbon salınımı azaltacak diyebiliriz ki bu da işte elektrikli araçlara geçişle, yenilenebilir enerji kaynaklarına geçişle mümkün olacak deniyor. Bir de bu belge içerisinde stratejide 5 ana başlık altında birçok politika ve öncelik belirlenmiş. Birincisi sanayi politikaları, yerli üretim desteklenecek ve KOBİ'lerin dijitalleşmesi teşvik edilecek. İkinci maddede ise teknoloji ve yenilik politikaları geliyor. Yapay zekadan kuantuma, biyoteknolojiden blok zincire kadar birçok yeni teknolojiye yatırım yapılacak. Bir üçüncü maddemiz ise beşeri sermaye, yani eğitim sistemi geliştirilerek nitelikli iş gücü artırılacak deniyor strateji içerisinde. Bunun yanı sıra dördüncü maddede girişimcilik yer alıyor. Teknoloji odaklı girişimlere daha çok destek, daha fazla yatırım fonu sağlanacak. Ve son maddemiz, beşinci maddemiz ise bölgesel kalkınma. Sanayi sadece büyük şehirlerde değil, takdir edersiniz ki tüm Türkiye'ye yayılacak ki bu strateji içerisinde de bu hedeflenmiş ve bu da bir madde olarak ele alınmış diyelim. Yine tabii bu belge içerisinde derleyip toparlayabileceğimiz bazı somut hedefler de var. Bunlardan birkaçına değinmiştik. Mesela Ar-Ge harcamaları %2,5'a çıkacak denmişti. Yüksek teknoloji ürün ihracatı %15 olacak denmişti. Bir başka maddede ise Türkiye genelinde teknoloji geliştirme bölgesi sayısı 150'ye ulaşacak. Patent başvuruları ise 20 bini geçecek şeklinde hedefler konmuş bu strateji belgesinde. Bu hedefler Türkiye'nin teknoloji üreten, fikri hakları geliştiren, küresel pazarlarda söz sahibi olan bir ülke olmasını sağlayacak. Strateji aynı zamanda uluslararası boyutu da kapsıyor tabii ki. Türkiye sadece kendi içinde gelişen değil, dünya ile rekabet eden bir teknoloji ülkesi olmak istiyor. Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi küresel çevre politikalarına uyum sağlanacak. Bu standartlara uymak gibi düşünebiliriz. Uluslararası teknoloji işbirlikleri artırılacak. Yani vizyon oldukça büyük. Peki bu strateji neden önemli? Bir de buna değinelim. Çünkü bu hedefler Türkiye'nin üretimde, ihracatta, teknolojide ve sürdürülebilirlikte çok daha güçlü bir pozisyona gelmesi için çok kritik bir önem arz ediyor. Eğer bu hedefler geliştirilirse 2030 yılında çok daha rekabetçi, yenilikçi ve çevreci bir Türkiye göreceğiz inşallah diyebiliriz. Bizim de temennimiz aslında bu yönde. Çalışmalarımız, yapmış olduğumuz geliştirmeler bu yönde olduğunu söyleyebiliriz. Aktarmış olduğumuz bu gelişmeyle birlikte bölümümüzü sonlandırabiliriz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bölümle alakalı soru, görüş, yorum, eleştirileriniz varsa lütfen bunları da yorumlarda belirtmenizi rica ediyoruz. Bir sonraki bölümlerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.